Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak dün de söyledik, bugün de söyleyeceğiz. Bizim kimseden korkacağımız, çekineceğimiz herhangi bir şey yoktur. Bizim dalımızı koparanın kökünü dibinden koparırız şiarıyla hareket eden bir hareketiz biz. Şimdi beni Fransa'da dinimi reforma tabi tutacak bir Fransız İslamı, Alman İslamı deyip efendim camilerimi kapatacak, oradaki vatandaşlarımıza binbir eziyeti reva görecek, ben hey Macron diyemeyeceğim. Yunanistan'da bir tane mabedim olmayacak, Batı Trakya'daki Türklüğün sömürüldüğü bir dönemde, feryat ettiği bir dönemde sesimi çıkarmayacağım. Ey Mitsotakis ne yapıyorsun, haddini bil demeyecek miyiz? Paşinyan'a 28 yıllık zulmü bitirme adına, yani o Boraltan Köprüsü utancını silme adına hey Paşinyan haddini bil demeyecek miyiz? Bunu milletçe diyeceğiz. Bunu hep beraber diyeceğiz.